Merhaba arkadaşlar. Bugün gene deney yapacağız. Ama öncelikle deney videomuza geçmeden önce like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Şimdi bunları yaptığımıza göre başlayalım. İlk önce burada ne yazıyormuş? beş. Bu beş ne anlamına geliyor söyleyeyim mi? beş kaşık şeker. Bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık ve dört kaşık, beş kaşık. Şimdi bunun önünde ne yazıyor? dört. Yani bu şöyle bunu koyalım. Buraya dört kaşık. Bir koyalım buraya. İki. Da şunu elime alayım. Üç ve dört. Tamam. Şimdi bunun önünde ne yazıyor? Üç. Bakın. Şimdi üç kaşık şeker. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi bunun önünde iki yazıyor. Yani iki kaşık şeker. Dur şöyle göstereyim. Hoppala. En kolayı da bu. Bir kaşık şeker de buna dökülecek. Bir, iki, biraz az oldu gibi ama buna da bir. Bu, bu bayağı az oldu. Arkadaşlar şu an on dilim on dilim su koyacağım. Gökkuşağı yapmayı deniyoruz. Önce buradan başlayalım. Oğuz. Bu arada bu kaynar su, sıcak su. Bu hazır. Elime biraz su geldi.
Şimdi bunu karıştıralım. Arkadaşlar şimdi ikinci numaramız yeşile koyuyorum. Hop. Tamam. Şimdi ikinciyi alalım. Bu arada siz sıkın kaynar suyu ellemeyin. Ben de zaten ellemiyorum. Sırınga sıcaklığı ne de olsa engellediği için şuradan tutuyoruz ya. O zaman bir şey olmaz. Şimdi bunu da iyice karıştıralım. Oldu. Şimdi üç yani sarı olanı döküyoruz. Hop. O biraz sıcak. Allah. Tamam. Tamamdır. Baba. Bu ikisine birer tane yapalım çünkü bunlar çok az. Şimdi ben bunu biraz karıştırayım. Oldu. Şimdi son. Bunlar çok az yeter. Ups. Buna bu kadar yeter ama. Bu kadar dökelim. Oho, bu hiç, bu hiç erimeden bir şey oldu.
Keyfi olarak zaten doğru değil ki.
Arkadaşlar bakalım olacak mı? Aldım. Boy yetmedi.
Arkadaşlar şimdi iki numara olarak turuncuya geçiyoruz. O turuncu zaten su gibiymiş. Bunu böyle karıştıralım. Gökkuşağı geliyor umarım ama umarım gökkuşağı yapabiliriz. Bence yeterli. İşte o da bitti. Şimdi sarıya geçelim. Sarı da su gibi. Karıştıralım. Biraz az mı koydum? Şimdi sıra dört olan yeşil, yeşilinci renkte alalım. Ups. Su gibi olduk, olduklarından kayıyor. Karıştıralım. Bence yeşilden bu kadar yeter. Şimdi geldik mavi olan son renk. Yani beşinci rengimiz kaydı. Hop oldu. Karıştıralım. Bu arada benim üstümdeki de mavi, bu da mavi. <laughs> Tamam, olmuştur. Şimdi bunu da koyalım. Şimdi şuradan şırıngamızı alalım. Önce mavi renkten başlayalım. İçinde çok tuhaf görünüyor. Şimdi dökelim. Telefon çalıyor bu arada. Sıkamadım, çok sert. Mavi rengimiz gitti. Çok güzel oluyor.
Bir renk gerek. Gökkuşağı oluyor arkadaşlar. Bardağımızın içinde gökkuşağı oluyor ama küçük oluyor. Sarı belli etmedi. Sarı pek belli, sarı hiç belli olmadı. Yeşil şimdi sarıdan daha çok olduğu için. Şimdi turuncu. Arkadaşlar siz de bu, bu deneyi deneyebilirsiniz ama olmuyor. Böyle garip bir şey oluyor. Bence yeşil kullanmamamız lazımdı. Kırmızının hepsini dökelim. Kırmızı zaten çok az. Hepsini dök anne kırmızını. Çok garip bir şey oldu. Olmadı ama çok güzel bir şey oldu yani. Çok güzel. Bir de üstüne biraz şey mi eklesek? Pasta süsü. Ama oldu. Yeşil kullanmasak sarı da gözük. Renkler birbirine karışmadı. Önemli olan zaten buydu. Yakından bakınca sarı da gözüküyor. Heh, şimdi sarı da gözüktü. Birazcık yakından. Bye bye.